Evet, merhabalar. Ee, Astra doksan dört model F kasa, e, station wagon araç. E, station, hatchback, sedan fark etmez. E, bu silecekle ilgili arızayı e, göstereceğim size ve çözüm e, yapabilirsek anlatacağım. E, şimdi kontağı açtım. Arkadaşlar bakın. Sileceği kaldırdığımda bu şekilde kademeyi alıyor. E, ses veriyor. Sanırım bir yer e, sıyırmış. Şöyle bir durum var. Sileceği açtığımda eğer sileceğe dokunursam silecek ça- e, çalışıyor. Şimdi e, sökme işlemine geçiyoruz. Söküp size e, nasıl yapacağımızı anlatacağım. Evet. Öncelikle şu lokmayla, on üç lokmayla e, sileceklerin kafalarını sökeceğim. Daha sonra sileceklere ulaşabilmek için şu vidaları söküyorum. Sileceğin merkezine ulaşmam lazım çünkü. üç vida var. Daha sonra sileceğin üstündeki plastikleri söküyorum. Şimdi şu lastiği alıyoruz. Bunu çıkardık. Şimdi şu parça iki parça halinde ve bunu aldık. Şimdi ise şu üst parçayı e, kaputu biraz oynatarak dışarı çıkaracağız. Bu parçayı da aldık. Şimdi çalıştırarak arızanın nerede olduğuna bakacağız.
Evet, yakından göstereyim. Bakın arkadaşlar. Silecek çalışıyor. Fakat şurada bir takılma yapıyor. Tekrar saldığımda çalışıyor. Tekrar takılma yapıyor. Bakın silecek kafalarına baktığınız zaman bakın buralar çalışıyor. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Şu segmentte de bir sıkıntı yok. Tahminim sıkıntı burada. Motorda da bir sıkıntı yok. Bakın motor çalışıyor. Şuradan atlama yapıyor. Şimdi burayı söküp e, sökmüşken ben motorda sökeceğim. Bir temizleme yapacağım. Şu motoru. Motor burası. Şöyle zoom'u biraz kapatayım. Evet, takıntı yapan yer şurası. Bakın. Daha önce ben yağlamıştım ama yine de e, demek ki arıza verecekmiş. Söküp dişlisine e, güzel bir bakıp sonra yerine takacağız. Evet arkadaşlar, motorda bir tık tık sesi var eğer duyabiliyorsanız. E, normal şartlarda sökmeyecektim ama e, bu kadar sökmüşken e, burayı bir söküp içerisine bakacağım. Motoru çıkarıp motorun dişlisine, şanzımanına bir göz atacağım. E, şimdi gidelim bunu söküp e, şanzımanını hem yağlayalım hem temizleyelim hem de herhangi bir arızası var mı kontrolümüzü yapalım. Söktük parçayı, içeri geldik. Şimdi bunu e, burada tamir etmek için tabii bayağı pis bir durumda. Önce dışını e, mazotla bir temizleyeceğim. Daha sonra burayı bez sereceğim. O şekilde tekrar gelip videomuza devam edeceğiz. Temizledim. E, şöyle herhangi bir sıkıntı kalmadı. Ben eldiven kullanmayı pek sevmiyorum. <laughs> Ellerim bundan çok kirleniyor ama el, bunu da mecbur kullanacağız. Bayağı bir yağla uğraşacağız. Eldiven kullandığımda şöyle bir olay oluyor. Hani çok hassas, ince işçilik yapamıyorum. Böyle kalın geliyor eldiven bana. Ama devam edeceğiz bakalım şimdilik. Ee, hemen şöyle bir sökelim. Hemen şöyle ayıralım arkadaşlar vidalarımızı. Ne diyorduk? Bir, Bismillahirrahmanirrahim. İki, babam mı dövecek diyeceksiniz ve başlayacaksınız. Korkmayın. Yapacaksınız arkadaşlar. Başka çaremiz yok.
Evet, bakıyoruz şimdi. Şöyle. Şunu bir ayıralım kenara. Contasını ayırdık. Vidasını da ayırdık. Şimdi şu şase, şu şase kısmı oradan alacak. Şimdi söksem mi, sökmesem mi? Ee, ne diyorduk arkadaşlar? Cevabı yorumlara bekliyorum. Söktüm. Ne diyerek söküyorduk? Cevabı yorumlara bekliyorum. Evet, şöyle şanzıman kısmında herhangi bir sıkıntı yok gibi şu anda. Ee, tıkırdayan neymiş ona bakacağım. Şunu bir kenara koyayım. Bakalım dişlide bir sıyrık var mı? Dişlide sıyrık varsa biraz yön değiştirip böyle takmayı düşünüyorum. Şöyle bir bakayım da. Evet arkadaşlar, dişlide sıyrık var. Bakın. Şuralar sıyrılmış. Hatta ben bunu bir temizleyeyim. Ee, sizin önünüze öyle getireyim. Önce şu motora bakalım. O tak tak sesi motordan mı geliyor yoksa dişliden mi geliyor? Şöyle güç. Şurada üst kademesi. Motorda bir amper çekiyor. Şurada. Burada da sıfır nokta yedi amper çekiyor. Evet. Motor kısmında herhangi bir sıkıntı yok. Motorun içine şanzıman kısmında biraz sıkıntı var. Ee, o tak tak yapan şey de şanzımandan geliyormuş. Ben burayı da temizleyeceğim. Dişlinin bakın. Şurada kırıkları var. Şu kırık kısımlar aralar doldurmuş. Aralar doldurduğu için de motor şuraya kadar, bakın sağlam kısım şurası, şuraya kadar geliyor. Şuradan itibaren sıkışıyor motor ve dönemiyor. Buradan zaten hepten sıyırma yapmış. Bu sıyırma ne zaman oluyor biliyor musunuz? Bu aracın camı donuyor. Camda silecek donuyor. Siz inadına çalıştırmaya çalışıyorsunuz, böyle zorluyorsunuz, zorluyorsunuz, zorluyorsunuz. İşte o ara bu atıyor. Şimdi ne yapacağız? Şimdi elimize bir malzeme bulacağız. O malzemenin ölçüsü şu olacak. Sağlam dişlinin arasından sıfıra sıfır girip bu şekilde çekebileceksiniz. Bakın. Şimdi netleştirebiliyor muyum? Sıfıra sıfır girip bu şekilde çekebileceğiniz bir malzeme olacak. Şimdi ben bunun e, şu dişlilerin şu aralarını, evet, sıfır bir şekilde hepsini sırasıyla bakın şuna takılıyor. Bu takılan yerleri tek tek, evet, bunlar tek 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 hepsini sırayla gezeceğim. Bitirdikten sonra motora takma esnasında devam edelim.
Evet arkadaşlar, bütün dişlileri tek tek eldivenimi giydim. Yine e, ve bütün dişlileri şu şekilde tek tek, bakın bazı yerde sıkıntı. Heh, şurada da bir tane yerde sıkıntı kalmış. Evet, orayı da temizledim. Bakın bütün dişlilerin araları e, bizim motorumuzdan çıkan sonsuz dişlinin geçip rahat bir şekilde iletebileceği duruma geldi. Ee, yine kontrolünü yapıyorum ben. Bakın şura e, zarar görmüş ama yukarısı zarar görmediği için şuradan da olsa tutacağını düşünüyorum. Şimdi ilk kez beraber deneyeceğiz. Şimdi şöyle bir daha önce yağladığım yerleri tekrar yağlamayı istiyorum. Bu defa olsa da olmasa da arkadaşlar, olmazsa ne yapacağız? Yenisini alacağız. Şu silikonlu gresle yapayım ben bu işi. Nasıl olsa maşallah var. Motor çok güçlü. Yani bu gres falan bu motora hiçbir şey yapamaz. Çünkü <laughs> motor güçlü, dişli falan sıyırmış atmış. Dişliyi de ee, bu mavi gresle yağlıyorum. Burayı da yağlayacağım mavi gresle. Yani silikonlu gres bu. Biraz ayrılması zor. Bakın şu şekilde. Yani motor çok güçlü arkadaşlar. Motor güçlü olduğu için ben biraz da bundan süreyim. Şimdi birileri diyecek yağı bol bulmuş diye ama bol değil. Şöyle güzel bir şekilde yağlamanız gerekiyor ki bu dişli daha uzun ömürlü olsun. Bu da sürtünen şeylerin her zaman için evet yerine takıyoruz arkadaşlar. Artık yönü mönü fark etmez. Yönüne falan takip etmiyorum çünkü yaptığımıza inanıyorum. Şöyle bir bakalım. Hı. Oturtturduk. Şimdi birlikte bunu deneyelim. Şu artı ucu içeriye taktım. Tekrar oturtturayım. Oturtturdum. Şuradan parmağımla tutacağım. Eksi ucu da buraya değdireceğim. Bakalım demin takılıyordu. Artık takılacak mı takılmayacak mı? Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Herhangi bir tak tak sesi falan kalmadı. Rahat bir şekilde dönüyor. Ee, evet arkadaşlar, bu şu anda bitti. Tekrar bunun testini yapıyorum. Sonra araca bağlayacağım. Araca bağlama esnasında e, açma işlemini gördüğünüz için tekrar kapatma işleminde herhangi bir video çekmeyi düşünmüyorum ama kapattıktan sonra e, bir video çekeceğim. Bakın.
Herhangi bir sıkıntı yok.
Ee, daha sonra
Şu an temiz. Araçta çalışma videosunda sizlere göstereceğim. Sorun buymuş. Ee, içindeki dişlinin sıyırmasıymış. Orayı çözdük. Opel Astra F kasa. Ee, aracın sileceklerinin motorunda arıza vardı. Onu yap. Kontağımı açtım. Bakın. Su sıkmadan çalıştırmayın. Şu anda iyi çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Sıkıntıyı giderdik. Fakat bu ee, birkaç defa daha olursa bu şekilde buzda e, yapışıp da sileceği çalıştırırsanız bu sıkıntıyı tekrar yaşamak mümkün. Ee, inşallah tekrar yaşamayız. Yaşarsak da hani videoda anlattığım gibi yine sökeceğiz. Ee, bu defa sıfır bir e, cam silecek motor alıp yerine takacağız. Hoşça kalın. Ee, daha sonra bu araçla ilgili e, sizlere şuraya koyduğum e, motor su sıcaklığı, e, buraya yaptığım tablet, şöyle e, buraya yaptığım tablet, bunları anlatmayı düşünüyorum. E, başka bu araçta istediğiniz, bu araçla ilgili istediğiniz başka bir şey varsa da sorduğunuz zaman cevaplamam mümkündür. Hoşça kalın, saygıyla kalın. Videoları beğenip paylaşmayı unutmayın.